Bazı izler vardır, yıllar geçtikçe tozundan eser kalmaz. Bazı izler de vardır, yıllar geçse bile tozu yerinden kalkmaz. İşte hem eser kalmayan hem yerinden kalkmayan izler peşinde. Ben Tolgahan Doğan. Maziden izlere hoş geldiniz. Konuşacaklarımız var. Bugün sizlerle beraber kısmen tozundan eser kalmayan, kısmen de yerinden kalkmayan bir izin peşinde olacağız. Sizlerin seçimiyle Debbağlar Camii. Bugün Küçük Bölcek Köprüsü'nden geçerken köprünün karşı tarafında yıkılan tarihi caminin anısına inşa edilen bir cami sizlerin gözünüze çarpacak. İşte gözünüze çarpan bu caminin adı Debbağlar veyahut Köprübaşı Camii. Bugün bir değil iki adet yapıyı inceleyeceğiz. Ancak inceleyeceğimiz iki yapının da isminin Debbağlar olduğunu göreceğiz. İlk olarak yıkılan, akabinde de günümüzdeki camiyi inceleyelim. İlk yıkılan caminin kim tarafından, ne zaman ve hangi tarih, tarihte inşa ettirildiği bilinmemekte. Ancak bin dört yüz yetmiş altı yılında Fatih Sultan Mehmet devrinde tespit edilen Karaman Eyaleti vakıfları arasında Dabaklar Mahallesi Mescidi geçmekte. Dabaklar e, Debba oluyor. Debba oluyor. Ve buradan hareketle de yapının en azından Beylikler devrinde var olabileceği anlaşılıyor. Aksaray'ı ziyaret eden Evliya Çelebi de cemaatinin bol olduğunu ve kireç malzemeden inşa edildiğini bizlere aktarmakta. Kitabelerini inceleyecek olursak da ilk kitabesinde caminin bin seksen iki miladi, Hicri bin seksen iki, miladi bin altı yüz yetmiş bir yılında yenilercesine tamir edildiğini, ikinci kitabede miladi bin iki yüz doksan iki, pardon, Hicri bin iki yüz doksan iki, e, miladi bin sekiz yüz yetmiş beş yılında da Şeyhzade Hüseyin Kemal tarafından tamir ettirildiği yazmakta. Eşref Temel Debbağlar Camisi'nin bir diğer isminin de Hacı Şükrullah Camisi olduğunu bizlere aktarıyor.
O dönem yani yıkılan caminin eczanesinin olduğu, dersi amlığının olduğu, e, Debbağlar Şeyhliği'nin olması yapının cami dışında da çok fonksiyonlu bir yapı olduğunu bizlere göstermekte. Sonrasında bu bahsettiğimiz çok fonksiyonlu cami yıkılıyor ve yıkılan caminin de malzemeleriyle bugün Küçük Bölcek Köprüsü'nün karşısında gözümüze çarpan o cami inşa ettiriliyor. Ve camiye de eski caminin anısına da Debbağlar ismi verilmekte. Peki bu cami ne zaman inşa ettirildi? Caminin bugün üzerinde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından asılan levhada bin dokuz yüz altmış tarihi bulunmakta. Yani buradan çıkan ifade muhtemel bin dokuz yüz altmış yılına kadar bu çok fonksiyonlu dediğimiz cami var idi. bin dokuz yüz altmış yılında da yıkılarak bugünkü Debbağlar Camisi inşa edilmiş. İki adet kitabeden bahsettik. Bu kitabelerin üzerinde durarak da programımızı sonlandıralım. İlk kitabe mevcut, yani günümüzdeki caminin doğu cephesinde bulunmakta. Celisülüs hatla Arapça olarak üç satır halinde yazılmıştır. Kitabeye bakalım. Birinci ifade Bena ve Amera Hazel Mescidi Şerif vel Mabedil Latif. Devam ediyor birinci ifade. El Hac Muhammed bin Mahmud El Hamidi fi Kurreti. İkinci satıra geçiyorum. Recebil Fedr li seneti isyen ve semayin elf. Eski caminin ikinci kitabesine bakacak olursak da bu da birinci kitabenin yanında bulunmakta. Bu kitabede Celisülüs hatla Osmanlı Türkçesi ile iki satır halinde yazılmıştır. Dıştan dikdörtgen bir çerçeve içine alınmıştır kitabe. Kitabenin sağ tarafında da iri kabartmayla Rumilerin olması da oldukça dikkat çekici, çekicidir. İkinci kitabede de şu ifadeler yer almakta. Bu cami-i şerifin tamirine dal Karaşehzade Hüseyin Kemal sene bin iki yüz doksan iki. Yani birinci kitabede caminin yenilercesine Hacı Mehmet tarafından tamir ettirildiğini, ikinci kitabede de e, Karaşehzade Hüseyin, Hüseyin Kemal tarafından bin iki yüz doksan iki yılında tamir ettirildiği yazmakta. Bugün e, daha sonradan inşa ettirilen Debbağlar Camii'ni ziyaret ettiğinizde Doğu cephesinde bu kitabeleri de canlı canlı görmeniz mümkün.
Değerli arkadaşlar, onu da belirterek inşallah Rabbim sizlere Debbağlar Camii'nde bir namaz kıldırmayı nasip eder diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yeni izlerin peşinde olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.